Evet sevgili izleyenler, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Sayın Baran Yazgan'la birlikteyiz. Sayın Vekilim, öncelikle Keşan'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Edirne ile ilgili gündem, Keşan'la ilgili gündemleri biraz sizinle konuşmak istiyoruz. Edirne'de biliyorsunuz 2025 yatırımı açıklandı. Bu 2025 yatırımını nasıl buluyorsunuz? Edirne'nin geneli ve Edirne merkezci. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Açıkçası yatırım planına sadık kalınırsa şehrimiz için avantaj olan belli yatırımlar içerisinde mevcut ama bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl örnek verebilirim. Enez Kalesi ile ilgili 50 milyon liralık bir yatırım bütçede yer almıştı. Ama 1 TL'lik bir yatırım ya da bir çivi dahi çakılmadı. Bunun gibi birçok yatırımlar da mevcut. O yüzden açıkçası dereyi görmeden paçaları da sıvamamak lazım. Olumlu yönlerini görüyorum. Birçok projenin yanında en çok yine geçen seneki gibi maliyeti oluşturan kalem hızlı tren kalemi. Hızlı trenin artık bir an evvel bitmesini istiyoruz Edirne'miz için. Ama Keşan'ımız özelinde çok büyük yatırımlar yok.
Evet.
Enez Keşan Karayolu'nun yapılıyor olması artı bir şey. Birkaç sulama yatırımları var. Bunlar artı. Ama takipçisiyiz.
Bu karayolu ile ilgili, Enez Keşan Karayolu ile ilgili de geçtiğimiz günlerde yapıldığı açıklandı ve 2 gün sonra çöktü. Bunu da belki takip etmişsinizdir medyadan muhtemelen. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bildiğiniz üzere 14 Mayıs 2023 tarihinde 23 mü 23, 2023 tarihinde milletvekili olduk.
Evet, 2020.
Milletvekili olduğumuzun akabinde çok hızlı bir şekilde burada bilinçlendirme ve gerçekten toplumun algılarını açma çalışması yaptık diyebilirim. Enez Karayolu'nu hep gündeme taşıdık. Partimiz ve ben milletvekili olarak sürekli bunu gündemde tuttuk. Ve bir şekilde bunun başlanmasına vesile olduk. En sonunda artık yatırım bütçesine girecek, projelendirilip iş yapılacak kadar birçok kez işte soru önergeleri verdik, röportajlar yaptık, işte açıklamalar yaptık. Bir noktaya getirdik. Geçtiğimiz hafta değil, ondan önceki hafta oldu tabii.
Evet.
İlk merhalesi bunun açıldı ve artık kullanıma açılacak yol diye işte açıklamalar yapıldı. Hepimiz gördük. Ama 2 gün sonra çöktü. Tabii ben de gidip yerinde inceleme fırsatım da oldu bu arada. Açıkçası bizim ülkemizdeki yolları böyle yapıyorlar. Yani Dünyanın birçok yerinde yolların inşaatlarını gittiğimiz yerlerde görüyoruz. Şurada yanı başımızdaki Bulgaristan'da dahi inşaat temeli gibi temeller üzerine yollar yapılırken bizim ülkemizdeki yolların %99'u bu şekilde işte altına toprak, üstüne işte toprak benzeri çakıl, mekanik dedikleri malzemeler, onun üzerine asfaltı seriyorlar ve yol çizgileri çektikten sonra kullanıma sunuluyor. Tabii tahmin ediyorum orada da anladığım kadarıyla su yolları ya da işte zeminin su alması iyi hesaplanamamış bir iş olmuş. Alelacele diyeceğim, alelacele değil, aylardır devam ediyor.
Tabii.
Açıkçası devletin şu anda yapmış olduğu gergeç projeler gibi bir mantıkla yapıldığını düşünüyorum. Her zaman şöyle yapıyorlar. Yapıyorlar yolu. 1-2 yıl içinde bozuluyor. Bu sefer erken bozuldu.
Evet.
O temel oluyor. Üzerine bir yol daha yapıyorlar. Bu şekilde de devletin müteahhitlerini ve yandaşları ayakta tutuyorlar her zaman.
Şimdi Keşan Enez Karayolu deyince tabii rahmetli Erdim Bircan'ı anmamak olmaz. Ona da buradan Allah rahmet eylesin bir kez daha onu da anıyoruz.
Mutlaka. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Çok emek, uğraş verdi yıllarca.
Doğru, doğru.
Ben bir de Keşan'da bazı okulların deprem...
Bizim dönemimize nasip oldu ama gerçekten Erdim Bircan'ı buradan gerçek rahmetle yad ediyorum.
Evet, evet.
Çok değerli bir büyüğümüz. Enez'imizin, Keşan'ımızın değerli bir vatandaşı, yurttaşıydı. Ve partimizin hakikaten önde gelen bir simasıydı. Onu çok özlüyoruz. Bizim dönemimizde onun isteklerinin yerine getirilebiliyor olması da ayrıca bir gurur kaynağı bizim için.
Keşan'da şimdi bazı okullar deprem nedeniyle yıkılma kararı alındı.
Evet.
Örneğin Cumhuriyet Ortaokulu 6 ay önce bu karar alındı. Anafartalar İlköğretim Okulu'nda ise baktığımızda 2 yıldan bu yana bu karar uygulanmadı. Ve geçtiğimiz günlerde biz de bir Medya Keşan gazetesi olarak bu okulların durumunu yerinde gözlemledik. Okulun içinde ve orada olanları her iki okulda da. Bu konuda gerçekten milli bir servet orada yatıyor. Sıralar olsun, birçok kütüphanedeki kitaplar. Yani o durumu görünce benim yüreğim cız etti. Gerçekten bunu da buradan belirtmek istiyorum. Niçin acaba Sayın buradaki AK Parti ilçe teşkilatı gidip oradaki okulları görmedi? Hiç bugüne kadar onlar gitti mi gitmedi mi? Burada size de söylemek istiyorum açıkçası. Siz de bir milletvekilisiniz, bütün Edirne'nin vekilisiniz. Orada da keşke bir gidip orada neler olduğunu gözlemleseydiniz çok daha iyi olurdu. Tabii iktidar milletvekili Sayın Fatma Aksal aynı zamanda. Diğer iki milletvekilimiz de yani bütün hepsi, çünkü nelerin olduğunu orada görseniz inanın siz de yüreğiniz cız ederdi. Ve bu konuda neler söyleyeceksiniz? Milli servet heba oldu Sayın Vekilim. Bu konuda düşünceniz nedir?
Açıkçası bu tepeden tırnağa bir sorun. Yani Keşan belki bunun son tarafında kalan, örneğin ülkede milli eğitim politikaları ve eğitim politikalarıyla başlayan, hatta şu anda yeni bir yasa çıkarttı, yeni bir yöntem çıkarttılar biliyorsun, işte Maarif modeli diye.
Evet.
Zaten eğitimin içi boşaltıldı. İyice bu son yapılan uygulamayla da iyice boşaltıldı. Bu hükümetin temel eğitime bakış açısının bir tezahürü gibi. Şimdi zaten eğitimi kaliteli ve ulaşılabilir, iyi olmasını istemeyen bir hükümetin okullara bakacağı açı da aynen bu şekilde oluyor. Onlar için oralar bir meta, oralar bir beton, beton yığını, işte üzerinde çatısı olan bir binadan onlar için bir fark yok orada. Ben gerçekten böyle düşünüyorum. Çünkü eğer bunu gerçekten önemsiyor olsalar orada insanların yolunu düşünürlerdi, işte eğitimini düşünürlerdi, güvenliğini düşünürlerdi.
Eğitimi.
Bunlar sadece dönem dönem kaymakamların ya da valilerin işe sahiplenip sahiplenmemesiyle değişiyor ama bir hükümet politikası haline gelmiyor. Çünkü hükümet gerçekten gelmiş olduğu günden beri bu ülkeyi daha fazla nasıl eğitimsizleştirebilirim, daha fazla nasıl düşünemez hale getirebilirim şeklinde düşündüğü için o binaların da durumu böyle. Çok zorunda kalmadıkça da asla yeni bir yatırım yapmayı falan da düşündüklerine inanmıyorum.
Şimdi Keşan Devlet Hastanesi yeni yapıldı. Şehir hastanesi diyelim. Burada bir tadilata gidildi. Bölge hastanesi, yani Keşan Enez'iyle, İpsala'sıyla, Meriç'iyle, Uzunköprüsü'yle bir bölge hastanesi konumunda. Şimdi orada ameliyat yapılamıyor. Yeni bir onarım olduğu söylendi, açıklandı. Bu konuda ne diyeceksiniz? Yani evet.
Şu konuyu ayrıntılı olarak bilmiyorum ama mutlak suretle bu bölgenin en büyük ve bu bölgenin çözüm sağlayıcısı olan devlet hastanesinde ameliyathanenin işte ve benzeri önemli yerlerin, yoğun bakımlarda da sorunlar yaşandığını biliyoruz.
Evet.
Bunlar bize çok ulaşıyor. İşte yoğun bakımda yer yok ya da yoğun bakım yeterli değil, başka yere sevk olmak istiyoruz şeklinde. Bize de vatandaşlarımız çok kez ulaşıyor. Çok kez de biz de görüşmeler yapıyoruz yetkililerle. Buraların tabii kullanılamıyor olması yani tam anlamıyla gerçekten ya iş bilmezlik ya umursamazlık diye düşünüyorum. Çünkü devletin gücü her şeyi yapmaya yeter. Mutlaka tadilat olması gerekiyor olabilir. Belki de yönetmelik değişti. Belki de başka elde olmayan şeyler oldu. Ha, genelde bu öyle olmuyor. Yapan müteahhitin yine dediğimiz gibi gelgeç inşaatları oluyor. 3-5 yıl sonra Bozuluyor, kullanılamaz hale geliyor. Öyle olmamasını umuyorum ama genelde böyle oluyor. Sonuç olarak biz ne istiyoruz? Halkımızın ücretsiz olarak tedaviye ulaşabileceği alanların açılmasını istiyoruz. Biliyorsunuz Uzunköprü'deki Devlet Hastanesi'nin de yapımı yılan hikayesine döndü.
Evet.
Artık bu sene kesin bitecek, kesin bitecek diye Fatma'nın açıklamaları oldu. Umudumuz onun bitmesi, bunun da artık adam akıllı dört dörtlük işler hale gelmesi ki insanlar hızlı tedaviyi bir an evvel yakınlarında çözebilsinler.
Şimdi Keşan'da depremle ilgili iki okulun daha tehlikesi olduğu söyleniyor ve biz bunu da hep gündeme getirdik. Atatürk Ortaokulu ve Kurtuluş İlkokulu'nda bunlarda belki de önümüzdeki günlerde böyle bir çalışma da yapılacak. Yani bu kötü örnekler varken inşallah dileriz ki bu örneklerde daha düzenli bir şekilde okul yıkılacağı zaman içindeki malzemeleri alınır bir depoya götürülür ve bu görüntüleri önümüzdeki dönemde yaşamayız. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz? İki okulla ilgili Atatürk Ortaokulu ve Kurtuluş İlkokulu'nda da bu durum var Sayın Vekilim.
Vallahi bu durumun şeyini bilmiyorum.
Evet.
Hani raporlarını, ne durumda olduğunu bilmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim, toplumda bir güvensizlik oluşmuş tabii ki bununla ilgili. Çünkü iki tane örnek var önümüzde. Toplumda bu güvensizlik oluşmuşken iki tane daha ekleniyor olması iyice vatandaşın gözünde acaba bizi okulsuz mu bırakacaklar noktasına doğru gitmiştir bu iş. Duyuyorum da, bize de sonuçta arayıp bununla ilgili yine söyleyenler, yolda çevirip bize bunu konuşanlar var. O güvensizliği kırmak lazım. Devletin işi gerçekten vatandaşımın eğitim hakkını ben her şekilde sağlıyorumu yaratmak ve göstermektir. Ben de açıkçası bununla ilgili bir soru önergesi vereceğim. Zaten sizle konuşmadan önce planlamıştım.
Evet.
Ve araştıracağım. Ben de bir an evvel en azından, yani bunlar yıkılacaksa bile hızlı çözümlerin üretilebilmesi noktasında kanaat ediyorum. Konunun takipçisi olacağız.
Bir de 6 Şubat'ı yaşadık. 6 Şubat'ın ikinci yıl dönümüydü 4 gün önce. Orada yaşanan işte rezerv alanı sorunu var. Vatandaş evinin rezerv alanı ilan edildiğini söylüyor. Siz de konuya vakıfsınız mutlaka. Ve konutlarla ilgili düşünceniz, görüşleriniz nedir? Devletin yapacağı konutlar vardı ve yapılıyor ama bu konuda düşünceniz nedir Sayın Vekilim?
Ben 6 Şubat'ı Osmaniye'de geçirdim. Daha sonrasında Adana ve Hatay'a gittik. Yerinde birçok alandaki hem sorunları hem durumu görmüş olduk. Yani o kadar acı, o kadar zor durumda ki insanlar. Bunları kelimelerle anlatmak hakikaten çok zor. O gün için konteyner kentler Çadırlardan daha iyiydi. Ama bugün üzerinden 2 yıl geçmiş. İnsanlar hala da konteyner kentlerde işte lavabosu, tuvaleti, mutfağı olmayan evlerde yaşıyorlar. Yapılan evlere gelince tabii şişirme rakamlar oluşturulabilmesi adına binaların dışları çok güzel. Boyanmış, camları takılmış, çatıları yapılmış. Ama vatandaşla konuşuyoruz. Vatandaş diyor ki evin içi diyor sıva. Evin içinde hiçbir şey yok. Şimdi vatandaş kendisine çıkan eve girse bu sefer eve ödeyeceği taksit başlayacak.
Evet.
Taksit bu insan zaten böyle bir parası olsa konteyner kentte oturuyor olmazdı.
Evet.
Bu sefer ona giremiyor. Doğal olarak bu teslim edildi gözüktüğü için insanlar da bir an evvel konteynerden çıkması, başka ihtiyaç sahibi varsa onlara verilmesi isteniyor. Yani orada inanılmaz bir iş bilmemezlik söz konusu diyebilirim. Rezerv olan işi de yani insanların evlerinin, yerlerinin olduğu yerler rezerv diyerekten alınmış. Yani burada bizim öngörümüz şu. Bunlara başka yerler verilecek. Bu insanların tabiri caizse onların kupon diye tarif ettikleri arsalar birleştirilip büyük yerler oluşturulup rant kapısı açılacak. Bizim öngörümüz bu.
Evet.
Yine olan gariban vatandaşın malına, mülküne olacak.
Bu arada şunu da belirtmekte fayda görüyorum. 6 Şubat'ta hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. 53 bin küsür insan hayatını kaybetti.
Amin.
Ve yaralılar da varsa.
Bilinen rakamlar, bu deprem bölgesinden cevap vereyim size.
Evet, açıklanan resmi rakamlardan bahsediyoruz.
Yani açıkçası yine toplumumuzun inanamayacağı ya da inanmayacağı, işte gerçek şeffaf olmayan açıklamalarla geçiştirilmiş konular. Hala birçok yerde enkazlar duruyor. Hala içerisinden affedersiniz parça parça insan parçaları çıktığını söyleyenler var. Allah bir de bu milletin başına böyle bir dert vermesin ama hakikaten de denetimsizlik öldürüyor, deprem değil. Bunu söyleyebilirim.
Peki kayyumlara gelecek olursak, malum bir anda belediye başkanları kayyumda cezaevinde.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Hatta bir genel başkan bile, Ümit Özdağ da bugün Zafer Partisi Genel Başkanı da bugün cezaevinde.
Evet.
Bu konuda görüşünüz nedir Sayın Vekilim?
Öncelikle şunu söyleyeyim. İçerideki bütün haksızlığa uğramış vatandaşlarımıza bir an evvel tahliye olmalarını ve aramıza kavuşmalarını diliyorum. Ben bizim ilk kayyum atanıp hapse atılan Ahmet Özer Başkanımla birkaç kez hapiste görüşme olanağım da oldu. Bu kadar değerli bir bilim adamı, bir sosyoloji profesörünü olmadık Hiçbir şekilde illiyet bağı kurulamayacak bir durumla içeriye atılması hakikaten bizim de vicdanımızı yaralıyor. Ama işte minareyi çalan kılıfını uydururmuş misali. Üstüne durmasa, yakışmasa da başkanımızın öyle suçlamalarla belki bizim de tabanımızı ve kitlemizi etkilemeye çalışıyorlar. Belki de etkiliyorlardı. Ama biz her zaman şunu savunduk. CHP'lileri değil sadece. Bakın Ümit Özdağ içeriye girdi. Ben şahsen birçok fikriyle taban tabana zıt fikirlerim olmasına rağmen, tabii ki hepsi değil ama olmasına rağmen mesela kısmet olursa haftaya onu ziyarete gitmeyi düşünüyorum. Çünkü bir haksızlığa uğramıştır. Bu haksızlığı bizim kabul etmemiz mümkün değil. Yani yarın başka birisi olsa o haksızlığa uğrayan, onun da yanında olmak zorundayız.
Milletvekili var malum.
Evet. Biliyorsunuz.
Evet.
Yani
Gazeteciler var malum.
gazeteciler var. Biliyorsunuz. Hepsini ziyaret ettik. Ben ettim hepsini ziyaret. Yani ben aynı zamanda partimizin bu komisyonundayım. Cezaevi komisyonunda.
Evet.
Bu vesileyle bunların takiplerini de yapıyorum. Orada sağlık sorunu olan yoldaşlarımız da var. İşte mağdurlarımız da var. Yani örnek veriyorum. <clears throat> Milli selametçiler dedikleri o zaman işte daha fazla eski Erbakan Hoca'nın tarafına yakın arkadaşlar.
Yeniden Refah Partisi şu anda ve Refah Partisi.
Evet, aslında onlar da değil ama eski milli yolcular.
Evet. Evet.
Bir örgütlenmeleri vardı. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nı işte protesto edip tutuklanmışlardı. Mesela onları da ziyaret ettik.
Evet.
O zaman işte başörtüleri kesilmişti. Yani insan haklarına uymayacak o kadar çok muamelelerle karşı karşıya kalmıştı ki oradaki insanlar. Onları da ziyaret ettik. Onların da yanında durduk. Yani biz gerçekten haksızlığa uğramış herkesin yanındayız ama bu iktidar işine geldiği gibi bunu istediği şekilde istediği kişiye aktarmasını gerçekten çok iyi beceriyor. Siyaset yapma işinde hakikaten bu konuda çok becerikliler. Ama iş yapma noktasına geldiği zaman da bir o kadar da beceriksiz olduklarını da görüyoruz.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel kurulu ile ilgili yapılan, Ocak ayında yapılan genel kurulu ile ilgili bir soruşturma başlatıldı. Çok sıcak bir haber. Bu konudaki görüşünüz nedir?
Yani cevap vermekten bile zor duyuyorum açıkçası. İşte bizim kurultayımızda şaibeli durumlar var gibi bir soruşturma. İşte farklı yerlerde işte parayla ilgili konular var gibi bir Soruşturma başlatılmış. Ben de oranın oy kullananlarından birisiydim. Ne teklif eden birisini gördüm, ne bana teklif edildi. Yani birkaç insanla da, birkaç partili arkadaşımızla da konuştuğumuzda bu muhabbet aramızda da geçti yani. Hani ne teklif edileni gördük, ne teklif edileni gördük. Yani bu nasıl bir mantık ve zihniyet? Yani her zamanki gibi büyük ihtimalle gizli tanıklar marifetiyle partiyi yıpratmak üzerine çalışılan bir konu diye düşünüyorum.
Dün akşam Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili bir önemli bir zirve vardı.
Evet.
Burada 1 milyon 600 bin üyenin veya belki de biraz daha fazla üyenin katılımıyla Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği bir ön seçim yapılacak. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu nasıl buluyorsunuz Sayın Vekilim?
Valla çok olumlu buluyorum.
Evet.
Yani bu bir kere aidiyet duygumuzu da geliştirir. Sonuç olarak toplum biliyorsunuz 23 yıldır otokratik bir şekilde ülkeyi yöneten bir iktidarla karşı karşıya. Biraz demokrasiden mecburen uzaklaştı, insanlar unuttu, bir nesil hiç görmedi. Bunu göstermek, partimizin demokrat yönünü öne çıkarmak ve gerçekten doğru kişiyi atamak ya da aday göstermek anlamında çok umut verici ve olumlu buluyorum.
Bugün de MYK'da galiba bir toplantı var. Bununla ilgili bir görüşme yapılıyor sanırsam.
Yani bununla ilgili sürekli görüşmeler yapılıyor. Bununla ilgili net bir cevap bugün içinde çıkmayacaktır. Şu anda seçim yok ama çok eminim ki Sayın Genel Başkanımız hep söylediği gibi partinin önünü tıkayan değil, açan genel başkan olacağım demişti ve hala bu şekilde Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel tutumunu devam ettiriyor. Toplumun istediği, kazanacak düzgün ve doğru lideri mutlaka partimiz aday gösterecek.
Şimdi Maliye Bakanı'na bir talimatta bulundu Sayın Cumhurbaşkanı. Silkeleyin belediyeleri. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani belediyeleri silkeleyin. Bunu Cumhurbaşkanı Maliye Bakanı'na bizzat iletti. Bu konuda yani nedir bu konudaki görüşünüz, düşünceniz?
Yani zihniyet işi. Yani şimdi belediyeleri bir şirket gibi, işte birine ait bir mülk gibi gören zihniyetin konuşma tarzı böyledir. Biz belediyeleri halkın görüyoruz. Yani belediye, bugün onun başında bir belediye başkanı var. Bizim partimiz adına yönetiyor ya da başka bir parti adına yönetiyor.
Evet.
Ama o belediye halkındır bizim görüşümüz. Tabii ki borcu olmasını isteriz. Tabii ki bununla ilgili doğru düzenlemeler olsun isteriz ama dikkat edelim, belediyelerin borçları kimlere? Devlete. Yine aynı belediyenin devlete borçları var. Bunlarla ilgili diyoruz ki tamam, borcumuz borç. Gelin malımız var, alın.
İşte yapılandırın. İnanılmaz faizler işletiliyor şu anda ve belediyelerimizin yapılandırmasına da izin vermiyorlar. Bin bir dereden sular getiriyorlar. Ve biliyorsunuz bu tasarruf tedbirleri zaten bizim belediyelerimizin ümüğünü sıkmak için geliştirilmiş bir şey.
Evet.
O yüzden bu noktada biz de ne yapıyoruz? Bu borçları kapatmak için belediyelerimiz elinden geldiğince işte mallarımızı satmaya çalışıyoruz. İşte biz de tasarruf tedbirleri uygulamaya çalışıyoruz vesaire.
Evet. Efendim şimdi siz 2028'de seçimlerin var olacağını düşünelim. Hadi erken bir seçim yok şu anda. 2028'de nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz?
Yani hayal kurmaksa hayalim şu. Hayalim gerçekten yeniden parlamenter demokrasiye ülkemizin geçtiği, tabandan tabana insanların zorunlu ihtiyaçlarının ücretsiz ve kamunun kontrolünde ve garantisinde olduğu, çocuklarımızın mutlu, mesut, savaşsız, gelecek kaygısız, mutlu ve sağlıklı bir geleceklerinin olduğu bir 2028 başlangıçtır diye düşünüyorum.
Efendim son olarak da şunu sormak istiyorum. Edirnelilere buradan mesajınız ne olacak bizler aracılığıyla? Buyurun efendim.
Öncelikle bütün Edirneli vatandaşlarımıza bizleri, bizim partimizi el üstünde tuttukları ve Edirne'deki yaşayan insanların neredeyse %90'ını belediyecilik hizmetlerini bizim partimizin belediye başkanlarının ve meclis üyelerimizin yapmasında bize destek oldukları için teşekkür ediyorum. Bunun gereğini ve karşılığını vereceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Zor bir dönemdeyiz, doğrudur ama bahaneye ve bahanelere sığınmak bizim lügatımızda yok. En yakın zamanda göreceksiniz bu sıkıntılar çözülecek ve bizim belediyelerimiz halkçı belediyeciliğin nasıl bir şey olduğunu hem bizim karşımızda duranlara hem de vatandaşımızın ihtiyaçlarına yönelik gerçekleştirecekler. Bir an evvel sandığın başına gittiğimizde de ülkemizi topyekun bir şekilde el birliğiyle Edirne'mizin bize vermiş olduğu üstün destekle değiştireceğiz diye umut ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili bugün Keşan'daydı ve kendisine bu söyleşi imkanı için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Umarım ki 2028'de hayal ettiğiniz ülke böyle ortaya çıkar ve bunu gerçekleşir diye söylüyorum. Son olarak teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.